Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar üç bin iki yüz lira bandında bir bilgisayar konfigürasyonu inceleyeceğiz. Ee, nedir, ne değildir? Öncelikle size onu anlatmak istiyorum. Şimdi üç bin iki yüz lira, yani üç bin ile dört bin arasında arkadaşlar fiyat performans cihazları çıkartabiliyoruz. üç binin altına yaptığımız bilgisayarlarda ne ekran kartı ne işlemci performans alamıyoruz arkadaşlar. Hani bir C S G O oynayalım, LoL oynayalım ya da istiyorum işte bir P U B G oynayalım, bir de G T A beş vesaire oynayalım dediğimiz zaman arkadaşlar tamam oynatıyor ama hangi kalitede oynattığı da bizim için çok önemli. Yani düşük ayarlarda düşük F P S'ler aldığımız zaman canımız sıkılabiliyor. iki sekiz yüz, iki yedi yüz verip de ya da iki buçuk lira verip de e, bir bilgisayar yaptırıp hani bu oyunları düşük ayarlarda oynadığımız zaman ya keşke yapmasaydım e, diyebiliyoruz arkadaşlar. Bunu dememek için e, yapmamız gereken tek şey arkadaşlar e, biraz daha bütçe olarak yukarılara çıkmak. E, yani ben çalıştığım için ve hani e, sürekli bu konfigürasyonlarla iç içe olduğum için az çok biliyorum arkadaşlar. Geri dönüşleri de oluyor. Müşteri işte e, ya abi şunu da keşke yüksek alsaydık, şöyle yapsaydık daha mı iyi olurdu? Ya da işte oynadığım oyun şu, bunda aldığım F P S bu, niye böyle oluyor diyebiliyor arkadaşlar. Ben öncelikle sizin için Ütopya'nın sitesinden ee, bir tane bilgisayar buldum. Hani çok vatancısın diyorlar ya arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu değil. Ee, Ütopya'nın sitesinden bir tane bilgisayar buldum. Bu zaten kurulu bir şekilde size geliyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir parçaları e, kıyaslayacağım. üç bin iki yüz otuz bir lira. Ee, daha sonra da arkadaşlar diğer firmaların, e, birkaç firmanın ürünüyle kıyaslayacağım öncelikle. Ryzen üç bin üç yüz X overclock yapılabilir bir işlemci ama e, burada A üç yüz yirmi anakart kullanmışlar. Ondan dolayı e, Ütopya'ya bu konfigürasyonunda bir eksi basıyorum arkadaşlar. E, ikinci olarak arkadaşlar sekiz gigabayt iki bin yüz otuz üç megahertz RAM kullanılmış. E, bu RAM soğutmasız bir RAM arkadaşlar. E, kasa da zaten de çok üst düzey soğumayacağı için e, RAM'de minimal de olsa performans kayıpları e, illaki yaşanacaktır. Ondan dolayı arkadaşlar biraz daha böyle kaliteli bir RAM kullanmasını e, isterdim. Sapphire'in Pulse E T X e, R X beş yüz yetmişini kullanmış. Pulse serisi e, benim gözümde Sapphire zaten güzel bir marka. Ona kesinlikle sözüm yok. E, Pulse serisi de e, güzel bir ürün arkadaşlar. Hani kötü bir ürün değil. bin yüz altmış sekiz liraya geliyor. E, ama şöyle bir şey yapılabilirdi. E, piyasada birçok R X beş yüz yetmişli yapılan sistemler genelde Asus'un R O G Strix'ini kullanıyor. Soğutma olarak Pulse'den bir tık daha iyi ve fiyat olarak da e, misal Teknobiyotik'te yanlış hatırlamıyorsam bin üç yüz civarlarında, hani bin yüz altmış sekiz lirayı veren onu da verir gibi bir e, zihniyete sahibim arkadaşlar. Ondan dolayı da burada bir eksi bastım bu sisteme. E, PowerBoost'un kasasını kullanmış. Görünürde gayet şık, güzel. E, burası Mika büyük ihtimalle. Mika'dan oluşan bir kasa. Kötü bir görüntüsü yok. Işıkları gayet şık durmuş. E, Seagate'in Barracuda'sını kullanmış. Güzel. Corsair'ın V S beş yüz elli seksen Plus P S U'sunu kullanmış. Bu sistemde e, tek olumlu görebildiğim yer e, Power Supply'si oldu arkadaşlar. Diğer parçalarda e, işlemcisi de eh hani iki bin iki yüze yakın dedirtiyor kendine ama diğer parçalarına ben artı olarak not vermeyeceğim. Ama yapılabilecek konfigürasyonlar arasında en iyi performansı alacağınız bilgisayarlardan bir tanesidir üç bin iki yüz liraya. Ee, geri şimdi şöyle şuraya dönelim arkadaşlar. Teknobiyotik'in Teknobiyotik Teknobiyotik'in sitesinde arkadaşlar K D V indirimi başlamış oyuncu bilgisayarlarında. E, son gün otuz bir e, Aralık iki on iki iki bin on iki, iki bin on sekize kadar e, devam edecekmiş. Yani yıl sonu, yıl başına kadar arkadaşlar e, bu indirimler devam edecekmiş. Buradan tıkladığınız zaman direkt şuraya geliyorsunuz. Burada da arkadaşlar üç iki yüz bandında e, Ryzen üçlü ve R X beş yüz yetmişli şu sistem var. Şimdi bunu açalım. Bir de e, bunu değerlendirelim. Şimdi biraz önce burada Ryzen üç bin üç yüz X vardı. Burada da arkadaşlar Ryzen üç iki bin iki yüz G var. E, şimdi onları da kıyaslayacağım. Şu an benim internette bir sıkıntı var. Yerel e, internet sağlayıcısı kullandığımız için arkadaşlar. Bugün bir problem varmış sanırım. Neyse. Biraz bekleyeceğiz. Tamam, sistem açıldı. Çok bekletmedi bizi. Allah razı olsun. Şimdi burada Ryzen üç iki bin iki yüz G var. Ee, ASRock A B üç yüz elli M ee, bir anakart var arkadaşlar. A B serisi. Direkt bakın B üç yüz elli serisi değil. Ee, A B üç yüz elli. Marka bakımından ASRock güzeldir ama ismi çok duyulmamıştır şeylerde. Team'in iki bin altı yüz altmış altı megahertz e, soğutuculu RAM'i var. E, bundan dolayı benim bir artımı kazanıyor arkadaşlar. Asus'un dediğim gibi R X beş yüz yetmiş dört gigabaytlık modeli ve Strix modeli soğutması en iyi olan modellerden bir tanesi. bin üç yüz seksen dokuz liraymış. E, bin üç yüz on bir liraya da P C sihirbazında alabiliyor musunuz? Ama bu konfigürasyon içerisinde zaten büyük ihtimalle biraz daha indirimli geliyordur. Gene e, Etopia'nın kullandığı Barracuda Hard Disk Dark F kırk dört yüz watt. Bakın benim buradaki e, sisteme verdiğim eksilerden bir tanesi de e, bu kasayı kullanmış olması. Hani e, Etopia'nın kasası ne yalan söyleyeyim, dört fanlı, daha güzel, daha şık. E, bunda bir tane e, bir çarpı U S B. E, fan da bir tane herhalde ya da iki tane de olabilir. Bir önde bir egzoz fanında olabilir arkadaşlar. E, bu şekilde bir kasa, çok büyük bir kasa değil. E, şunlar yüz yirmi milimetre fan olduğunu düşünürsek basık bir kasa. E, tip olarak basık bir kasa. U S B'leri falan üstteymiş. O konuda gayet güzel. Dark'ın zaten şöyle söyleyeyim, orta seviye bir malzeme kalitesi var. Çok üst düzey değil. Biraz tenekemsi. Zaten buradan da üç aşağı beş yukarı belli oluyor. E, ama basık bir kasa arkadaşlar. Boy olarak e, dediğim gibi çok böyle üst düzey kocaman bir kasa beklemeyin. Bu biraz küçük bir kasa. E, fiyatı da üç yüz küsür liraya geliyor. İçinde dört yüz watt power supply var. Ama power supply'nin durumu büyük ihtimalle içler acısı arkadaşlar. Neyse, burayı kapatalım. E, bir tane de klavye mouse set vermiş. Zaten büyük olasılıkla yetmiş seksen liralık e, bir klavye mouse settir. Buradan dolayı da hani düşünmüş arkadaşlar. Siz de şöyle söyleyeyim, dar bütçeyle bu bilgisayarı aldığınız için zaten bir klavye mouse ihtiyacınız olacak. yetmiş liraya, iyi de tahmin etmişiz. yetmiş liraya arkadaşlar bir klavye mouse seti almış oluyorsunuz. Burada e, kıyaslarsanız arkadaşlar, misal Ryzen üç iki bin iki yüz ile <coughs> Ryzen üç iki bin iki yüz ile Ryzen üç bin üç yüz X'i, ikisinin de stok performansını kullanacaksınız arkadaşlar. Biri üç nokta yedi gigahertz'e kadar çıkıyor. Ee, aslında Ryzen üç bin üç yüz X de üç nokta yedi gigahertz'e kadar çıkıyor. dört çekirdek altmış beş watt elektrik tüketimi. Ee, yedi bin dört yüz altmış dört puan almış. Bu da yedi bin üç yüz yirmi dört puan almış. Bu da üç nokta yedi gigahertz'e kadar çıkıyor. E, dört çekirdekli bir işlemci. Bunda kırk altı watt T D F var. Ee, biraz böyle tipikal hani ekran kartı falan kullanımında falan e, altmış beş watt'a kadar çıktığı söyleniyor. Ee, bir de şöyle bir durum var. Hani bunun içerisinde avantaj olarak bir de A P U var arkadaşlar. Yarın bir gün lazım olma ihtimali olabilir. Ee, ekran kartınız bozulur, Allah göstermesin, bir şey olur. Ee, içindeki A P U'yu kullanabilirsiniz. Onun için Ryzen üç bin üç iki bin iki yüzlü sistem biraz daha mantıklı. Buradaki tek e, mantık dahilindeki şey dediğim gibi power supply oldu. E, aynı keza üç iki yüz oydu. İtopya'nın şey pardon Teknobiyotin sitesinde de e, aynı makine üç iki yüz on arkadaşlar. İşte vatancıyım diye şey yapmayan arkadaşlar, şöyle göstereyim. Gene aklınızda bulunsun. Bilgisayar parçaları, O M tavsiye sistemler. Ben çünkü bu bilgisayarı daha önce yaptım arkadaşlar. Hatta bugün de bir tane kurdum. E, bu bilgisayar arkadaşlar ellerine sağlık, e, şey vardır. Recep Baltaş'ın Tekno, e, Teknopat'ın Vatan Bilgisayar'a yaptığı e, konfigürasyonlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Çok da sattı. Güzel de fiyatta şu anda. E, Şöyle kıyaslarsanız arkadaşlar, bunu da gidip mağazadan isteteceksiniz. Hani belki eksik parçası olabilir. Size gün verebilirler. E, şu gün gelin e, şu parçanızı tamamlayalım derler ama büyük olasılıkla bu bilgisayarı da düşünebilirsiniz. üç bin üç yüz kırk beş liraya gene Ryzen üç iki bin iki yüz, Asus Strix e, beş yüz yetmiş, sekiz gigabayt e, Crucial'ın RAM'i arkadaşlar, iki yüz kırk gigabayt Western Digital'ın S S D'si, A üç yüz yirmi gene overclock'a kapalı. E, ama kasa olarak Xigmatek kullanılmış. E, Frontliner serisi, önde bir fan var, e, aşağısında bir fan var ve egzozunda bir fan var. üç tane fanla birlikte geliyor. İstediğiniz ekran kartını montajlayabilirsiniz. Power supply gizleme haznesi ve kablo gizleme haznesi çok güzel. Boyu da kocaman arkadaşlar. Ee, bunu da düşünebilirsiniz. Hani yüz lira farkla üç bin üç yüz kırk beş liraya bulunduğunuz şehirdeki vatan bilgisayara gidip e, bunu da alabilirsiniz. Alabileceğiniz üç bin yüz, üç bin iki yüz, üç bin üç yüz lira civarında bütçesinde e, cihazları incelemiş olduk arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. İstediğiniz arkadaşlar konfigürasyonlar varsa, bütçe varsa e, ya da istem, çekmemi istediğiniz videolar varsa aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.